Sunumu nasıl?
Güzel.
Sade.
Salatalığın üstüne getirmiş.
Evet.
Sade mi?
<clears throat> Sade güzel bir sade güzel bir sunum diyorum.
Hangisi? Mesela hangisi sade?
Sakin olun Seda, Sevda Hanım.
Sade deyince ama çok
Sevda
Sevda Hanım.
özenli.
Hanım sakin olun.
Birazdan bizi kovmayın Sevda Hanım.
Sevda Hanım, siz yemek yaparken çok mu beğendiniz bizi? <laughs> Hiç öyle bir şey yok. Biraz daha sakin.
Yok yok, sizi zaten tanıyorum da sade deyince e, mesela ben beklerdim ki özen gösterilmiş güzel bir şık bir tabak karşı. Çünkü biz evlerimizde ben genelde şahsen e, kuru cacığı bu şekilde servis yapmıyorum. Kaselere koyup önüme alıyorum. Ben sizin için kendim hatta bu şekilde bu sunumu yaptım.
Salatalığın üzerine.
Evet.
Ama keşke kasede gelseydi. Çok az değil mi bu da?
Kasede gelseydi zaten benim ara sıcağım etli olduğu için size az bir porsiyon yapmak zorundayım.
Evet, yani ara sıcak.
Çok yapamazdım. Kaseye de yaprağımın yanına koyamazdım. Dışarıya da koyduğum zaman biraz saçma bir görüntü olurdu. Bu sunumu tercih ettim.
Zaten ara sıcağınız biraz ana yemek gibi de. Doyurucu yani, o et doyuruyor insanı.
Yok canım, şu kadarcık kıymadan ne doyuyor? Yiyeceğin sen orada iki tane dolma.
Hayır yani şimdi bir meze yemek var, bir etli dolma yemek var baktığınız zaman.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hani o anlamda demek istedim.
Mesela biz ara sıcaklarda kıymalı börek tercih ediyoruz.
İyi de restoranlarda da bir, bir mezelerde zeytinyağlı sarma falan gelir yani veya.
Ama bu etli ya.
Ama mesela bir kebapçıya gittiğinde kuru dolma yemez misin etli? Bir patlıcan, bir, bir biber
Evet.
Hı hı.
dolması, o da etli. Ona bakacak.
Pide de yeriz.
O yani doymayız biz öyle iki dolmayla, <laughs> iki sarmayla.
Kıymalı pide yeriz mesela. Yağlama bile bir ara sıcaktır.
Valla kaseye koymadığın için ben eksi. Ha diyeceksiniz ki salatayı kesmiş üstüne koymuş elbette ama o da hadi bir detaydır.
Pardon.
Yani çok aman aman bir şey olmasa da bir kaseye koyup getirmediğin için teşekkürler.
Çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim.
Yani ben o öyle laps diye böyle getirip koyuyorlar. Hoşuma gidiyor.
Aynen, zaten hem yanına
Şu gene bir düşünülmüş bir şey.
Tabii tabii.
olmazdı.
Ufak da olsa bir sunum var yani. Onu...
Ben reyhan şerbetimi şu anda servis etmek istiyordum.
Ha öyle mi? Ana yemekte değil mi?
Evet, ana yemeğe yakışmıyor. Ana yemeğe farklı içecekler aldım. Tercih ederseniz su da
Bir de rica etsem ben su da alabilirim.
Ben de bir bardak su.
getirecektim. Tamam.
Sağ olun.
Peki. <clears throat> Reyhan şerbeti de menüsüne dahil. Şimdi verecekmiş. Ben ana yemekle verecek zannettim. Sen iyi misin ya? Şöyle şöyle bana bakan tarafın daha bir bordoya döndü. Ne oldu? Bir, bir hastalığın bir şeyin yok değil mi senin?
Zuhal Hanım yani yok böyle normal.
Korkutma beni.
E, ten rengim de kırmızı.
Pancar gibi oldun. Bembeyaz teleme peyniri gibi Hakan önümde pancar turşusuna döndü.
Evet.
Bayağı da beyaz ya, bir de çok beyaz.
Morarmaya başladı.
Evet.
Sinirlendin mi bir şeye?
Sinirlenmedim açıkçası, sadece şey düşünüyorum yani eleştiriyorum, söylüyorum. Düşüncemi söylemek istiyorum sadece.
Şey, su için alabilirim bardağınızı.
Tabii.
Hanımefendi de biraz gergin tabii ki de.
Hakan dolu. Çok dolu Hakan.
Ama şimdi yemeğe yorum yapalım mı? Yapayım mı?
<laughs>
E vallahi uygun görürseniz arkadaşlar sizin için de
Teşekkür ederim.
Su rica edebilir miyim?
münasipse. Efendim sebebi ziyaretimiz malum.
Yemekle alakalı.
Efendim yemeklerimizi yiyeceğiz, yorumlayacağız. Hadi bakalım ara yemek yorumuyla.
Şimdi ilk günün heyecanı olduğu için de biraz böyle heyecandan kızarıyor olabilirim.
Ben şerbet alayım. Olsun olsun.
Yapacak bir şey yok.
Tabii.
Zaten rengim de bu, buna çok yakın. Normalde çok beyaz olduğum için.
Evet. Pembe beyaz.
Sevda Hanım, kolunuz değmesin, üzerinize
Evet, aynen öyle.
Tamam, bir saniye.
yoğurt dökmüşsünüz.
Aa, nazar değdi güzel elbisesine.
<laughs>
Tamam. Evet, bir ara ıslak mendille sil leke olmasın yazık.
Alabilirim bardağınızı. Tamam.
Evet, hadi bakalım Hakan.
Ben yorumlayayım.
Tabii.
Şimdi daha dün yaprak sarması yedim.
Zuhal Hanım.
Ee, arkadaşımın
Neyi, ne yapalım?
Zuhal Hanım.
arkadaşımın annesi çok güzel yapmıştı.
Ben şey alacağım, şerbet.
Tamam.
Yani aşırı derecede çok beğenmedim. Güzel olmuş ama normal bir yaprak sarma. Yani ekşisi ekşisi yok.
<laughs>
Ekşi bir yaprak sarması değil.
Ekşi olmaz etli yaprak sarması.
Bilmiyorum. Benim damak zevkime yüzde yüz hitap eden bir şey olmadı açıkçası.
Teşekkürler.
Ee, yanındaki kuru cacık da bilmiyorum, ben sürekli yoğurtlu ürünleri sarımsak tükettiğim için mi burada belki kullanmamızla ilgili bir
Ee, bardaklarınızı alabilir miyim? Sarımsak var içinde.
Teşekkür ederim.
sıkıntı var mı yok mu bilmiyorum.
Varmış sarımsak.
Ben al.
Ee, ben de alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Hı.
Yani sa- yaprak sarmasını çok beğenmedim.
Niye?
Buyur.
Çünkü tadı çok yavan geldi bana.
Yavan geldi ha.
Tadı çok yavan geldi. Yani bir az, yani ne et tadını, tadını çok yoğun alabildim ne
Baharatları falan mı eksik?
Et mi?
e, etli de mi ya?
Kıyma var. Ama çok
Kıymalı yani.
Alamamış kıymanın tadı.
çok var ya.
E, ya da bir baharat tadı, yoğun bir tat.
Lezzet.
E, yaprakla ilgili de bilmiyorum yani güzel, çok güzel sarılmış. Görüntü olarak çok güzel, çok nizami sarılmış.
Pişmesi nasıl?
E, pişmesi de güzel, içi de pişmiş.
Hem yaprağın hem içi.
E, biraz sanki
Bir parça karanfil düştü sizinkine.
Düşsün.
Sorun İçindeydi.
e, şuradan da bir e, çok az bir tık dirilik var ama ben bunu seviyorum yaprakta. Yani bu benim için kötü bir etmen değil.
Anladım. Cacık?
Cacık tadı sunum yapmış. Çok ellerine sağlık. Ama tabak biraz bana boş geldi açıkçası tamamen. E, porsiyonlar ufak olduğu için olabilir. Bu da benim için bir sıkıntı değil.
Zuhal Hanım isterseniz su koyayım.
Ben almayacağım.
Tamam.
E, cacığın da tadı yavan geldi. Yani böyle bir tuzsuz, tatsız yani
Aa, cacık da tuzsuz tat.
Çok güzel olmuş.
yani
Ben Hakan Bey'i anlayamadım.
E, pardon.
Bir şey sıkıntı değil diyorsunuz ama sürekli bir eleştiri
Şimdi e,
e,
halindesiniz.
ben bunları bırakıp hemen geliyorum.
çünkü eleştiriyorum, söylemek zorundayım. E,
O zaman yemekle ilgili eleştirilerinizi alalım. Yani
yemekle ilgili ne, bu zamana kadar neyle ilgili? Tabakla ilgili, tabağın halkalarıyla alakalı mı yorum yaptım?
hayır, şimdi olmuş olmamış arasında kalıyorsunuz. O yüzden hani net bir şey söylerseniz biz de
Ben de bakıyorum.
Net bir şey söylüyorum.
belki aynı düşüncelerimizi.
Sarmanın tadı yavan, sarmanın tadı, sarmanın tadı yavan.
Çok güzel olmuş.
Buradaki ağzımda şimdi
Bu da iyi ödül, çok güzel yapmışım diyor.
<laughs> Ben evde de mesela
Peki.
ağzıma da yaprağın damarı geldi az önce.
olmamışsa tamam diyorum, olmamış.
Bu genel olarak e, yüzde yüz beğendiğim bir tabak değil ama sırf her şeyini böyle bir şeyini ben sarmasını beğenmişim. Buradaki sunumu yapmasını beğenmişim. Şimdi kötü mü diyeyim? Beğenmediğim yerlerini söyledim. Yavan gelmiş işte.
Peki Hakan. E, eylem?
Etli yaprak sarması yani biz daha böyle baharatlı, acılı, daha salçalı, ekşili sevdiğimiz için bana biraz e, sınırda geldi.
O sizin söylediğiniz zeytinyağlı.
Ona hayır, biz zeytinyağlıyı da çok acılı yaparız.
Etli de benim burada üç dört çeşit baharatım var. Salçam var. iki çeşit salça kullandım.
Hı hı.
Zeytinyağı da kullandım. Ayçiçek yağı da kullandım. Ee, etim, kıymam daha doğrusu bayağı vardı.
Peki. Cacık nasıl?
Bir bitirseydim keşke.
Ha,
Evet, keşke.
<laughs> Bitiremedim.
tamam, pardon, pardon.
Yani dediğim gibi benim damak tadıma göre baharatı az, salçası da ya ekşisi az. Daha böyle düz hani ya çok bana göre değil. Yaprak da bir tık şey hmm, kalın. Ama o sizin probleminiz değil zaten o
Hı hı.
Bu yaprak nereden?
marketle.
Marketten mi? Tokat'tan falan mı?
Yo, ben arkadaşımdan istedim tokat yaprağı.
Bir
Tokat yaprağı.
Evet.
tık şey ama yani o damar geliyor insanın ağzına. Kuru cacık da yani e, güzel. Ellerinize sağlık.
Hmm, dedi.
Afiyet olsun.
Eylem. Bakayım Emre ne diyecek?
Ee, Dolma sadece tuz oranı ile ekşi oranı biraz az. Ben de aynı şekilde Eylem Hanım'a katılıyorum. Yani biraz daha baharatlı, biraz daha ekşili olabilirdi. Ama tuzu bence yeterli değil. Aynı şekilde e, cacık için de aynı şeyi düşünüyorum. Yani sarımsağı tam alamadım. E, tuzu da biraz daha olsaydı en azından hani burada tuz oranı olsaydı dengeleyebilirdi ama dengeleyemedi. Ama onun haricinde hani pişme oranı, yaprağı bana çok sıkıntılı gelmedi. Sadece ufak tefek eksikleri var ama onun haricinde elinize sağlık.
Tamam.
Afiyet olsun.
Etli yaprak sarmasında arkadaşlarımızın da dediği gibi ben de bir e, salça, baharat, karabiber ya da bir ekşi isterdim. E, yaprağı da bir tık pişme oranı olan olmamış. E, cacıkta da zaten bir problem yok. Cacık her gün yaptığımız şey gayet de olmuş benim için.
Evet.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık diyelim. Keskin tava ve portakallı mevsim salatası.
Evet.
Ve mercimekli bulgur pilavı.
Evet. Ha, bir de mercimekli bulgur pilavı. Ona ne gerek varmış
Ve
Teşekkür ederim.
ki?
<laughs> yani
Bak şimdi geldi aklıma. Gerçekten ne gerek varmış ona? Zaten burada bir şey pilav var, pirinç var.
Şey o zaten hafif bir pilav ve daha önceden ben hiç yapılmadığını görmedim.
Hafif mi?
Zaten az
Ben ben
Vallahi zaten et güzel, yeterliydi yani, kafiydi.
alttakiyle
Biz aramazdık
ellerinize sağlık.
alabilir miyim?
pilav
Alttakiyle.
Ay özür dilerim, pardon.
gözlerimiz, damaklarımız.
Ellerinize sağlık.
Arar mıydınız bir pilav keskin tavanın yanında salata?
yok. Zaten hani ben de şunu söylemiştim ya, bu zaten etli, içinde bulgur da var.
Ha, aynen, pirinç var zaten, gerek yokmuş ona.
Ardından evet.
Yani yeterli bence keskin tava ve bir salata.
Ay ben az bile bulurlar diye düşündüm.
Ne? Allah.
<laughs> Ben aslında başka bir ana yemek şey yapmıştım, ayarlamıştım.
Evet.
E, baktım iki hafta üst üste izliyorum tabii ki sizi. Çok vardı, hemen değiştirdim.
Ay antrikot bonfile falan mı?
Aynen.
Ay, ay nasıl tahmin etti aman.
Ama nereden bileyim benim haftama denk geleceğini?
Tabii tabii işte ama nedense dönüp dolaşıp bir et yiyoruz habire, parça et. Artık gerçekten de istemiyoruz. O kadar çok şey var ki yenilecek.
Ben de ona göre düzenledim.
Şerbet bu arada için e, menüye dahil. Nasıl buldunuz bu?
Çok özür dilerim. Ben içtim.
Söyle.
Tadını şimdi yorumlasam olur mu?
Şimdi yorumlasan.
<laughs> Evet, bir daha çünkü. Neden değil? Hemen şöyle Sevda Hanım kusura bakmayın.
Ne oldu?
Hiç bana göre değil. O Reyhan beni o kadar rahatsız ediyor ki.
Ha, sevmiyorsun.
Yani bir aldım, evet bir aldım. O beni çok rahatsız etti. Direkt zaten iki yudum su aldım üzerine. O yüzden bir daha tatmasam benim açımdan ve <laughs>
Aa.
Yani
programın akışı
İçmez misin normalde?
o zaman sizinle ilgili, yani Reyhan'ı sevmiyorsunuz değil mi?
açısından. Benimle ilgili. Benimle ilgili evet.
Tamam.
Baştan söyledim zaten, duymadınız.
Tamam, rica ederim.
Benimle ilgili problem, o yüzden ikinci bir tadım yapmak istemedim. Kusura bakmayın.
Kimisi sevmeyebilir yani.
Tabii evet, yani çünkü benim...
Peki olmuş mu? Yani bunun için bir...
İnanın hiç anlamam.
Puanlamayı nasıl yapmayı düşünüyorsunuz Eylem Hanım?
İnanın efendim?
Nasıl puan vereceksiniz?
Şerbetle ilgili puanlamayı nasıl yapacaksınız?
Sevmediğiniz için bana eksi puan vermeyesiniz.
Yani nasıl yaptığını bir soracağım.
Şu an Emre de onu soruyor.
Pardon, e, Emre Bey'e cevap veriyorum. Nasıl yaptığını soracağım. Hani bir emek vesaire, hani o, bunu bir öğrenim. Ona göre puanıma şey yaparım. Ama benim için çok değerlendireceğim bir şey değil.
Ama içmek zorundasın.
Ama bence bir daha bir tadına...
Değerlendirmek zor.
İçtim, içtim ben.
Buna puan vermek zor. Veya vermeyeceksin.
Ben o menüye yazdım. Riskli bir içecek. Şekerini, karanfilini, tarçını fazla kaçırmış olabilirim.
İyi dengelenmesi lazım.
Yok.
Bunların tatlarını biliyor musunuz?
Bence Eylem Hanım bir
Karanfil, tarçın ve
Bir
Ben
kez daha
şeker.
şey sor-
biliyorum, çok iyi biliyorum ve çok da severek yapıyorum.
tadına bakın. Çünkü su içtiğiniz için o lezzeti unutmuş olabilirsiniz.
<laughs> Güzel, güzel ya. Yalnız Sevda Hanım bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Fena sıkıştırdı.
Efendim.
Aynen, güzel, evet. Yani istiyor ki ben bu masadan gideyim diyor.
Aa, estağfurullah.
Yok.
Aa, o kadar yani.
Hayır hayır, yok estağfurullah. İşin şakası tabii ki.
Hayır, alakası yok. Niye öyle düşünüyorsunuz ki?
Tabii. Yok, bu Sevda Hanım'a cevap vereceğim bir saniye.
Versin.
Sevda Hanım, ben Emre Bey'e söyledim zaten. Hani o taze reyhandan mı işte nasıl emek var mı, uğraşıyor mu? Onun için tabii ki puanımı vereceğim. Bu size haksızlık yapacağım anlamına gelmiyor.
Tamam ben tamam.
Dediğim gibi beni rahatsız eden bir şey olduğu için tercih ettim.
Ama bunu değerlendirmeye almayacağım dediğiniz gibi geldi de bana
Ama sizin için bir tadım daha yapacağım tabii ki. <laughs>
Evet, bravo.
sanki.
Bir yudum daha içti.
Alkışlıyoruz. Çünkü hiç sevmediği için.
E, Reyhan falan tabii bu tür şeyler biraz keskindir.
Bu golünüzü de unutmayacağım.
Eh, vallahi fena gol attı sana Eylem.
Aklınızda olsun. Bilmem anlatabildim mi?
Bunun intikamını alırsın sen.
<laughs>